İranlı promotör Ali Haknazar tarafından düzenlenen boks turnuvasına Türkiye, İran, Azerbaycan, Nahçıvan, Kazakistan, Fransa ve İngiltere'den elli sporcu katıldı. Kıyasıya geçen maçların ardından birinci gelen Türk sporcu Emirhan Kalkan ile Azerbaycanlı sporcu Esed Ağabey Amerika'da mücadele etmek için bilet kazandı.
Red corner Hamit Şangali.
Turnuvaya Van'da katılan Anıl Çelik çıktığı ilk maçta İranlı rakibini ikinci roundda nakavt ederek seyirciler tarafından büyük bir alkış aldı. Turnuvada yaptığı maçlarda seyirciler tarafından büyük alkış alan Vanlı boksör Anıl Çelik, turnuvayı izleyen basın mensuplarına turnuva ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Yani çok güzel bir geceydi. Bu geceye e, çok kısa bir sürede hazırlama fırsatım oldu. Ama elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Babam en büyük destekçimdi. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Onları gururlandırdık. Ne mutlu bize.
Bu kadar kısa sürede nakavt yapacağını düşünüyor muydun? Bekliyor muydun?
<laughs> İnan maç esnasında hiç öyle şeyler düşünemedim. Çok fazla platformda futbol oynadım, basketbol oynadım. Çok fazla insanın karşısına çıktım. Ama bu boks bambaşka bir duyguymuş. Ee, bunu yaşamak da varmış. Yaşadım, mutluyum. Ee, çok kısa sürede de olmadı bence. Bana çok uzun geldi ama iyi maçtı.